For this particular example. So what we need to do is you need to find your iTunes U app.
Yapmanız gereken iTunes U uygulamasını bulmak.
So we find iTunes U.
Kodu nereye yazacağız?
Where will you write the code?
I will show you. <laughs>
Şimdi göstereceğiz.
So we need to be out of the library and in the catalogue. Okay, so the catalogue is in the top corner.
Library'de üst köşede katalog var.
At the very bottom of the screen,
Ekranın en altında
you will see Enroll.
Enroll, yes. En altta Enroll diye bir şey var.
Yeah? So we choose Enroll,
Bunu seçiyoruz.
and I think we can cancel that. And I think we can go straight in with the enrollment code.
Bunu evet.
Yeah, so if you put the enrollment code in,
Bu deminki kodu oraya giriyoruz şimdi. Password'u.
so in my case, that is J
Mesela arşivden iTunes'e geldim.
Bakın oradaki kodu giriyoruz.
Q six
Evet.
dash D Q
Nine nine.
Library nerede?
R
Library nerede library?
Q Q five.
O kadar zor bir kod olmaz mı?
iTunes'tan mı? iTunes'dan mı gireyim?
Um,
İşaret enroll.
Evet, iTunes'dan geldim.
yeah, maybe we do. Do we have um, Yusuf's Apple I D? Can we use that?
Enroll.
Is Yusuf here?
Kodlar
We don't.
Şurada yazıyor hocam.
J Q altı
Can we ask if Yusuf is here? Because I'm not sure who it is.
Q J Q altı J Q
Bu bir Apple şey, e, Hakkı Bey, baksana bir dakika. Apple I D'ye ihtiyaç var herhalde burada.
Evet, J Q altı
Q sonundaki şey neydi kodun? Q beşten önce ne var?
Yani arkadaşlardan bir tanesini kullanacak herhalde burada, değil mi?
dokuz Q R.
Sonuncusu neymiş?
Aralara tire koyuyor musun?
Koyuyorum da.
Koymak zorunda mısın?
beşten önceki neydi?
<laughs>
dokuz E sekiz Q R Q R.
D U. Shall I do it on here or will you do it?
Well, if it uh, didn't change it.
Okay. So D U
three four H A six Y N.
three four H A six five
Parola yanlış dedi bana ya.
Bunu mu gireceğiz Ha.
H N.
Not H N,
No, not
Oh, just
just
Parola yanlış diyor yalnız.
N.
Bunu gireceğiz.
the bigger, bigger N.
Yusuf Bey'inkini mi gireceğiz? Çünkü parola yanlış diyor.
Let's try, try one more.
Hmm, yanlış.
Var burada Yusuf Bey'in şifresi de var.
Can't you use your own Apple I D?
Uh, well, no, because the What I think it's I've been logged out on here. I think I must have done it. I think. Let me just try. Let me try again. One second. It's lowercase. Is that a D or a J?
D U B
D. Yeah.
Yapılmaz. Kabul etmez.
sixty-five. Tablet.
Öbürünü girelim.
Julian'ınkine girelim. Deneyelim.
Ah! If we try the other option,
Başka bir şey deneyecek şimdi Julian.
the other option, let me just try it, because I, I, I don't want to be doing this. Um, uh,
Siz girebildiniz mi? Julian'ın hesabını mı kullanalım?
what I'm gonna do is I'm just going to accelerate.
Tamam. Eğer Julian'ın hesabı varsa mesela oradan şuradaki şifreye girin.
Var. O zaman oradaki şifreyi mi gireceğiz?
Ki sizde büyük ihtimal şeyleriniz aynı.
Hepimizin şu anda.
Hepinizde Julian hesabı vardır. Şu şifreye girin.
on yedi.
Şu büyük belli zaten.
What I will do is I will, I will create a code, a Q R code.
Büyük D var.
I need to get in here though.
Parolanız yanlış diyor. Çıldıracağım ya. Büyük D mi olacak?
on yedi, evet, büyük D on yedi.
Büyük D. Küçük E'yi nasıl geçiyoruz?
Sanırım sen geçince küçük E geçiyor hocam.
Ben otomatik olarak geçiyorum. Tamam. Enrollment code.
Şimdi o mu? Oradakiydi değil mi? J Q olan.
They can, they can access uh, your Apple I
Yok, küçük D yazıyor. Otomatikman geçmiyor.
Oh really?
D.
Perfect.
Uh, if you give the enrollment code, they can reach.
Parola yanlış diyor bu arada.
Okay.
Demiyor. Kabul etmiyor.
Ne?
Vazgeçtik biz o zaman. Vazgeçemez.
Ne zaman?
Şimdi.
Gerçekten.
Sonra da şunu mu yazıyoruz? Şu J Q altı.
Evet. Aynısı, evet.
J Q altı ben söyleyeyim. Büyük harf.
Yazın.
Evet.
Ee, şunu girseniz
J. Evet.
Tamam.
Q altı
Ee,
tire
Apple kimliğiniz veya parolanız yanlış diyor yine.
dokuz Q R
ben
Artık vazgeçeceğim yani.
Kataloğa giriyorum. Gece işlem kataloğa Oraya
R dokuz Q R Q R Q R R R
B o B B.
F hocam F'ymiş o ya.
Ben benimki kabul etmedi. Yapıyoruz tüm bunları. Şuraya girmek için mi yapıyoruz?
Eğer girmek için sen girmek
Ben zaten oradayım yani. Onun için yapıyorum.
Q An
Gökay hocam, şu programa girmek için mi yapıyoruz şifreyi?
R. Ondan sonrasını ben de bilmiyorum işte. Next desem.
Geçerli değil diyor.
Okay, as an example then,
Daha çıkmasını bekliyorum.
in iTunes U, if you are, you may be in the catalog mode. If you switch to library, you will see the file for here that we've just made. If we load,
Şimdi kataloğa gireceğiz.
a little bit about the person that's made it.
Ben girdim.
We've got the three or four lessons. We could have a note to parents or students. If we tap on here, we have a link to the iTunes store.
Şöyle yaptık. Bazen yaptık tam
So that will take me to the store.
Aynı yerdeyiz aslında seninle.
Should take me to the store.
Aşağıdakiler çok küçükse şu ve doğru şifrem de doğru.
Bence şifresini değiştir.
Ben giriş yapamıyorum hakikaten.
And it's telling me to use the Algebra Touch app, yeah? So I could then download for the activity if I needed it.
Ondan sonra kaldım.
So the P D F that we printed earlier is here. And I should be able to download that
Julian'ın şifresini bilmiyorum.
from here. It may take a second to download.
Niye öyle bir şey istedi? Biz öyle bir şey demedik.
So here's the P D F from Okeanos today that's gone into the cloud.
on yedi B A.
Here's the file. Which person made this one? Is it yours? Yeah? Okay. So it has gone from Okeanos into the cloud to iTunes and then distributed back out again. Yeah? And there are the... If I wanted to open this up
İki önce çıktım ben ama çıkmasam olur.
and annotate, I could maybe annotate in, a, in another app.
Ben çıktım. Mecbur.
Bana sorsana.
So guys, I've tried to model, I've tried to model today um, using tools on the iPad to...
Oh, Julian, I'm sorry.
It's okay.
Uh, Hüseyin is not here, so uh, I should translate you.
That's, that's fine, yeah.
Uh, what you say before?
So what, I, what I'm trying to do today is show them content creation tools on the iPad and how we can take, we can hand work into the teacher,
Hı hı. Hı hı.
and how the teacher can also distribute via iTunes U to their students.
Ee, bugün size gösterdiğim e, iPad'le birlikte içerik nasıl hazırlanır, öğretmenler ne tip uygulamalarla içerik hazırlar ve bunu bu içerikleri hazırlamış olduğu içerikleri e, öğrencilerine nasıl dağıtırlar. Bununla ilgili e, birkaç örnek gösterdim diyor.
Okay.
Okay, so I don't expect you to understand it all today.
Hı hı.
It is just a vision for the future, for the school.
Ee, bu tabii göstermiş olduğum bir örnekti sadece. Sadece bu iPad'lerle neler yapılabildiğine dair bir sizin kafanızda e, bir şey oluşması için bunu anlattım diyor.
And thank you for your attention for the last two days. A big thank you from me.
Ee, ve e, ilginizden dolayı da, dikkatinizden dolayı da çok teşekkür ediyor bu son iki günlük yapmış olduğu e, eğitimde.
Kusura bakma, ben pek dikkatimi veremedim ama kişisel bir şey değil.
Thank you.
Okay.
So we are finished then.
Then you are finished.
Yeah, yeah.
Ee, burada eğitimimiz sonlanıyor. Ee, şeyde belki I want to add something also.
Absolutely, yeah.
Ee, belki takip ilk defa iPad kullandığınız için zorlanmalar olabilir. Ee, fakat bu ilk kullanmanızdan kaynaklanıyor. iPad'de haşır neşir oldukça e, bunun çok kolay kullanılabileceğini göreceksinizdir ki e, içimizde bazı hocalar iPad kullanıyor, daha öncesinde kullanıyorlar. E, bu göstermiş olduğum, Julian da söyledi, göstermiş olduğum uygulamalar tabii bu iPad'lerle neler yapılabileceğine dair bazı örnekler. Ee, hocam şu şeyi girebilirsiniz bu arada. Yani o da oydu. Ee, ve Okyanus Koleji'nde de bu iPad'le eğitim modeline geçiş için bir adım atıldı. Ee, burada biraz da aslında öğretmenlerimizin üstüne de bir görev düşüyor olabilir. Ee, burada tabii bizim bütün uygulamaları göstermemiz mümkün değil. Çünkü binlerce uygulama var. Özellikle eğitim kategorisini incelerseniz App Store'da binlerce uygulama göreceksiniz. Kendi dalınızda, kendi branşınızda binlerce uygulama göreceksiniz. Sizin araştırıp e, bazı şeyleri de bulmanız gerekebilir. App Store bunun için biraz önce Julian gösterdi, özelleştirildi. Yani öğretmenler eğitime yönelik uygulamaları bulması için daha kolay ulaşılabilir e, bir şekilde hazırlandı App Store. E, App Store'a girdiğinizde, eğitim kategorisinin altına girdiğinizde bu kategoriyle alakalı e, uygulamaları göreceksiniz ve karıştırdıkça, e, kullandıkça, iPad'i öğrendikçe işin aslında çok daha basit olduğunu da göreceksiniz. Tabi burada şunu da eklemek gerekir. Ee, öğrenciler bu işe çok daha yatkın. Yani öğrenciler iPad'lerle, iPhone'larla veya dokunmatik cihazlarla, e, dün de biraz bahsettim, sezgisel olarak bir yakınlıkları var. E, Onların bu cihazları çok daha kolay, çok daha pratik kullandığını da belki şahit olacaksınız. Dolayısıyla bu e, iPad'i kullanarak da sizin ders içerisinde öğrenciyle olan iletişiminiz daha da artacağına inanıyoruz. Benim de söyleyeceklerim bunlar. Eğer sizin sorularınız varsa veya söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz varsa e, onları dinleyelim. Hem Julian'a hem bana sorularınız olabilir. Buyurun.
Şimdi biz <clears throat> biliyorsunuz önümüzdeki haftada e, Cumhuriyetleri kutluyoruz. Önce on var yaklaşık. Bu e, kurulumun hangi ayağında teknik servis olarak siz mi ilgileniyorsunuz?
Ee, şöyle açıklayayım ben. Biz Elma Bilgisayar olarak Apple'ın yetkili bayisiyiz.
Hı hı.
Ee, bu Apple'ın eğitime verdiği öneme yönelik bir şey, e, gösterge aslında. Apple e, bazı bayilerine eğitime özel e, bir sertifika veriyor. Elma Bilgisayar'da bu sertifikayı alan şirketlerden birisi. E, Okyanus Koleji'nde e, bu senenin başında bir çalışma yapıldı. E, bu çalışma sonucunda da Apple, Okyanus Koleji'ni e, Türkiye'de Apple'ı, e, Apple'ın okul içerisindeki uygulamalarına bir örnek olarak e, bir lighthouse deniyor onların tabiriyle, e, lighthouse olarak seçti.
Pilot okul.
Aslında bu e, Apple'ın Okyanus'a verdiği bir değer.
Pilot okul olarak.
Pilot okulu da diyebilirsiniz.
Peki ben şunu soracağım bu arada.
E, şunu da ekleyeyim. Yani bizim görevimiz sadece sizleri Apple'la buluşturmak. E, Apple'la ve e, Apple'ın eğitmenleriyle neler yapabilir onu buluşturmaktı.
Şu an ben hesabımı
Apple da bize bu görevi verdi. Şu, şu an onu uygulamdayız.
Şu an normalde benim bildiğim pilot